Bugün 2 Aralık 2025. Senenin son ayına girdik. Karla girdik. 2 gün önce yağan kar halen duruyor. Ama cadde ve sokaklarımız görüldüğü gibi tertemiz. Sadece yeşil alanlarda ve evinde olmayan insanların bahçesinde kar var. Bunun dışında kaldırımda yok. Gördüğünüz gibi. Evet. Soğuk, -4 derece. Şimdi hemen şuracıktan 12'li bir soda kapıyor. Geliyorum inşallah. Önümüzdeki yer cadde 16. Cadde 16th Avenue. Buradan sola döneceğim. Ve 5 dakika sonra AVM'ye girmiş olacağım. Evet. Tertemiz kaldırım, otobüs durağı ve tabii ki de yollarımız. Maşallah belediye çok güzel çalışıyor. Bu çöp kovamız, yani görüyorsunuz, geri dönüşümlü olanlar ayrı, çöpler ayrı. Buraya atılıyor. Yerde bile çöp yok. Bakmayın o sol köşedeki kahverengi şeye, o bir yaprak. Evet, gidiyoruz. Korna sesi yok. Benden başka yürüyen de yok. Evet. Ah. Akşam güneşi yüzüme vuruyor.